Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün C sesini birleştirelim. Hazırsak başlıyoruz. C, E, C, E, C, E. Birleştirelim. C, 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 A, C, A, C, A. Birleştirelim. C, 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 I, C, I, C, I. Birleştirelim. C, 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 U, C, U, C, U. Birleştirelim. Cu, Cu, Cu. C, Mil, C, Mil, C, Mil. Birleştirelim. Cemil, Cemil, Cemil. Ca, nan, ca, nan, ca, nan. Birleştirelim. Canan, Canan, Canan. C, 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 C. Birleştirelim. Cici, cici, cici. C, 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 C. Birleştirelim. Cüce, cüce, cüce. Ş, ker, Ş, ker, Ş, ker. Birleştirelim. Şeker, şeker, şeker. C, ket, C, ket, C, ket. Birleştirelim. Ceket, ceket, ceket.
Tu, run, cu. Tu, run, cu. Birleştirelim. Turuncu, turuncu, turuncu. O, yun, cak. O, yun, cak. Birleştirelim. Oyuncak, oyuncak, oyuncak. Ten, C, R, ten, C, R. Birleştirelim. Tencere, tencere, tencere. Evet çocuklar, bugün C sesini birleştirmeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.